Bakma bakma vurma. Helal oğlum lan sana. Sen lan. Helal oğlum sana lan. Short'ta.
Bella, le bella. Le bella. With Ion Phantom.
Kaybolmuşum yine mi karizmam yerlerde? Yersen Benim için en tepelerde.
Uveys geliyor.
Civardayım, adresi göster gelmezsen. Silk beni, silk beni,
Kendime getir. Buna ihtiyacım var.
Darma duman oldum. Şöyle bir silksen kendime.
Şöyle bir silksen. Şöyle bir silksen. Bak yanlış olmasın. Silk. Silkinmek.
Too short.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
I think it's in the smoke.
Smoke maybe.
Ayakta kalan son oyuncu.
Truck.
Nice.
Nice. Helal tek.
Closed Qualifier'e 8 takım invite alacak. Bildiğim 8 takım da şu. bbl, FUT, Oxygen, Red, Galacticos, West, Other Side. Kaç oldu? 3, 4, 5, 6, 7. 8. <clears throat> kim? Takım söyleyin bakayım bana. Mert yok. Kafalar kafalar. Tamam, kafalar. Böyle. Bunlar.
Anadolu çocuğu.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 takım şuraya Closed Qualifier invite alacak. Buradan Open Qualifier'dan çıkan 8 takım da oynayacaklar. Buradan da 8 takım Main Event'e gidecek. Yani 16 takımdan 8'i Main Event'e kalacak. Main Event'ten de çıkan ilk iki takım EMEA finallerine gidecek. Süreç böyle işleyecek.
Nice idiot.
Mid açıldı, 5 attım. <laughs> Semih.
109. Hello.
Kanka Sage kaldı belalın.
Götüne girecekti sana. <laughs> Ulti bastı. <laughs> Geliyor, geliyor. Gel buraya lan. Gel. Yat yere. 500 IQ diyorum sana.
Hadi be.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim bana bırakman, ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam.
Nice. Nice.
One side.
Nice.
Reyna unknown. Could be anywhere.
Garip.
On top.
Why? Dude, what is this guy? Hello.
Hello.
Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yenildi.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam. One bullet. İleriyi tarıyorum.
Oh my god.
Oh! Sigara power.
Sure, I can blind garden. Wait, wait.
I think window or somewhere.
C pushing. Going back on C.
Come B.
Probably double doors. Double doors. I'm dead. Double doors out.
I'm pushing great.
I'm gonna roam. Dude. Nice. I flash her side.
Not bad.
Maybe kill.
What is this?
Get them bomb, get.
Abi açık çözer ki. Onun da
Defuse, defuse.
My bad.
Ulti.
I'm moving good. Right.
One more behind yellow.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bu da bir blood.
Öleceğim ve alacaksın.
Tamam.
Kal burada.
Buradayım.
Tamam direkt orada. Bak oradan çıkma. Hatta sana da şöyle bir şey yapıyorum.
Yap
Zehir küreden salınıyor.
Birinci mis. İkinci mis. Öyle gelmedi neyse. Oho, zıpzınk operator. Oo,
Spike A'da düştü.
BBL'in yeni operatörü mü?
Sen rahatta kalsana.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan sen?
Vurmayın ya. Ya vurmuyorum ya.
Kanka duvar açtın bana. Nasıl vurayım?
Ben açmadım oğlum bir şey. O benim değil. Gel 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 gel. Buraya gel. Buraya gel.
Droning droning droning.
Uç bakalım.
Bak vurmuyorum bak. Ya AWP'de atacak bu belanı.
İstediniz, alın size kötülük.
Ya kanka sen rahatta kal diyorum. Kanka yeni meta
I think I take them.
Yeah.
Let's plant B, let's plant B, fast, fast. We killed two.
No, I think we can take. Wait for Sage. Do you have wall, Sage?
Yeah, yeah, just wait for the ult. I wall A link. Or C link actually.
Perfect accuracy.
Nice.
Wall raised.
One enemy remaining.
Last was C. You have bomb, you
Careful.
He was C.
Gun here.
Drop me gun, please.
Şunu çaldım. Şurada vurdum ya. Dik attığım çocuğu. Ace'imi çaldım, bunu yazarım.
Abi yaz.
Bu sağda solda konuşulur. 140.
O yüzden bence Ascent'te kullanılıyor. Farklı farklı ajanlar. Killjoy alan var, Cypher alan var. Orada bile ikili değişimler var. Kimisi Killjoy diyor, kimisi Cypher diyor. Bence Cypher ama Killjoy diyen var. Mesela Salah Killjoy diyor, ben Cypher diyorum mesela. Ama bizim de aramızda öyle konfliktler var mesela. O kesinlikle Killjoy olması gerektiğini düşünüyor. Ben Killjoy'un bir sike yaramadığını düşünüyorum Ascent'te. Cypher olması gerektiğini düşünüyorum.
Red.
Spike planted.
Biliyorum sana.
Last player standing.
Oh my god, never mind.
One enemy remaining.
Mid. Left side maybe. Six bullets. Nah, Six round.
Helal lan.
More than enough bro.
F F son.
Aynen 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.